4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İşçilerin dört gözle beklediği bir haber geldi. Bildiğiniz gibi Gençlik Spor Bakanlığı 10 nolu iş kolunda problemler, sıkıntılar oluyordu. Burayla ilgili hemen bir resmi yazı geldi. Resmi yazıya birlikte bir bakalım. Bakanlığımızın 10 nolu iş kolunda faaliyet gösteren ve bakanlığımız ile işletme toplu iş sözleşmesi imzalamak için yetki başvurusunda bulunan sendikalara Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından olumsuz yetki verilmiştir. Bu kapsamda bakanlığımızın bahse konu iş kolunda 4857 sayılı İş Kanunu hükümlerine göre istihdam edilen işçilerin yeni bir işletme toplu iş sözleşmesi imzalanıncaya kadar 11.08.2021 tarihinde imzalanan 2021 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolüyle belirlenen ücret zamları ile diğer mali ve sosyal haklardan yararlanıp yararlanamayacakları hususunda Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan Genel Müdürlüğümüz tarafından görüş talep edilmiş olup anılan bakanlıktan alınan cevabı görüş yazısı ise kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam edilen işçilere ödenen ücretler ile sağlanan diğer mali ve sosyal haklar bu kurum veya kuruluşların taraf olduğu toplu iş sözleşmeleri çerçevesinde toplu iş sözleşmesi olmaması halinde ise bireysel iş sözleşmelerine göre belirlenmektedir. Bu çerçeve toplu iş sözleşmesi kapsamında bulunup bulunmadığına bakılmaksızın yeni bir bireysel iş sözleşmesi yapılmak ve yeni yapılacak bireysel iş sözleşmesinin düzenlendiği tarihten sonraki dönem ile sınırlı olmak kaydıyla ileriye dönük olarak anılan protokolde belirlenen oran veya miktarı geçmemek üzere ücret artışı yapılması uygun olacağı değerlendirilmektedir. Yani arkadaşlar, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yetki uyuşmazlığı olmasına rağmen buradaki kamu çerçeve protokolüne atıfta bulunarak oradaki miktarları geçmemek şartıyla bu zamlar uygulanabilir denmiştir. Ve bu yapılacak. Yani arkadaşlar, Gençlik Spor Bakanlığı'nda ki arkadaşlarımız zamlı maaş almaya başlayacak arkadaşlar. Geriye dönüklerle ilgili yarın bir gün yeni haberler geldikçe sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.